Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki tarihi bir günü yaşıyoruz. Bugün, e, birçok duyguların karıştığı, e, güzel, sevinçli haberleri aldığımız bir gün. Ama ben bütün duygulardan arınmış bir şekilde, e, bir takım çalışmalarımızın, e, kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. E, dün Ulubey ilçemize tarihi bir gün yaşanmış ve Ulubey ilçemizin en büyük ve en kalabalık mitingini gerçekleştirdik. Biz toprağımızı, doğamızı, suyumuzu, havamızı, fındık alanlarımızı korumak için siyanüre hayır mitingi düzenlemiştik. Evet, e, bu bir karşılık buldu. Halkın iradesinin üzerine bir irade olmadığını gördük. Halkımızın alanlara çıktıktan sonra onların vermiş olduğu destekle, güçle aynı akşam Ankara yolculuğumuz başladı. Bugün Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafını ziyaret ettik. Ve bu ziyarette çalışma dosyamızı koltuğumuzun altına koyduk ve biz orada yetkililerle saatlerce kalaraktan, saatlerce kalaraktan, e, durumumuzu izahat ettik. E, götürdüğümüz projemizde, dilekçemizin yanı sıra vatandaşımızdan aldığımız binlerce imzayı, onların yanı sıra işte, e, özellikle Altınordu ilçemizi ilgilendiren su haritasını, su haritasını, aynı zamanda AFAD'ın yüksek riskli heyelan haritasını ve bununla beraber gerekçeli kararlarımızı çok iyi çalışmıştık dosyamız üzerine ve bu dosyamızda gittik, sunumlarımızı yaptık. Ee, ve en sonunda halkımızın vermiş olduğu bize bir güçle emsal kararların, işte Giresun'da alınan kararları masaya koyaraktan halkımızın da vermiş olduğu bizim bir güçle beraber birlikte bizler şunu açık ve net söyledik. Dün Ulubey Meydanı'nda olan tüm hemşehrilerimizin bizimle beraber yirmi dört Mayıs'ta Ankara'da olacağını ifade ettik. Ve bizler dedik ki sizler bizim çaylarımızı, sularımızı söyleyin. Biz otuz otobüse geliyoruz dedik ve ayrıldık. Tabii ki, e, yolda gelirken hep nasıl geliriz, İstanbul'dan ne kadar insan getiririz, Ankara'da ne kadar toplanırız, oradan kaç kişi gideriz hesabını yaparken, e, müjdeli haber bize Çorum sıralarında geldi ve bizim dördüncü grup maden sahası olarak ilan edilen Ulubey bölgemizdeki iki bölgenin ertelendiği haberini aldık. Tabii bizimle beraber işte Erzurum, Kilis ve işte başka e, bir ilimizde daha e, maden sahasının tamamen iptal edildiğini gördük ki oraların bizim altın özellikle yani dördüncü grup e, maden sahası değiller oralar. Oralar ikinci grup yani çakıl ocağı, taş ocağı olan maden sahaları. Onlar bizim gibi değil. Onlar tamamen iptal edildi. Çünkü onların gerekçeleri e, daha çok e, hukuki olarak yer sahiplerinin vermemesinden kaynaklı bir durum. Bizimkisi ise ertelendi ama biz ertelendi, biz bu işi başardık, kazandık değil ama hedefe de ulaştık bir noktada. Birinci hedefimiz neydi? Erteletmek. İkinci hedefimiz iptal ettirmek. Üçüncü hedefimiz ise, üçüncü hedefimiz ise bu daha korunaklı hale getirmek. Küpkaya Kanyonu'ndan, Ohtamış Şelalesi'nden tutun da e, tarihi değirmenlerimize kadar bunları tescillendirip buraları sit alanlarına dönüştürmek. Aynı zamanda tarım arazilerimizin e, maden sahalarının aşılamaması için yeni kanun çalışmalarının yapılmasını sağlamaktır. Bizler bunları aşama aşama yapacağız ve biz bunları sonuna kadar takip edeceğiz. Biz şu an ertelendi diye imza kampanyamızı bırakmadık. Devam ediyoruz, devam edeceğiz. Ve biz yine bu ekip, gördüğünüz bu ekip nasip olursa pazartesi günü Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürü ile yeniden bir daha araya geleceğiz. Bir araya geleceğiz. Yine kaygılarımızı dile getireceğiz ve yine çalışmalarımızı onların önüne koyacağız. Ve bizler umut ediyoruz ki bu bölgemizde özellikle su havzasında şu sorumuzun cevabını alamadık. Su yataklarını değiştirip Altınordu'ya akan derelerimizi Sivas'a döndürebilecek misiniz sorusunun cevabını veremediler. Onun cevabını veremedikleri için Altınordu'nun zehirlenme durumunun çok yüksek olduğu için bu çok kabul gördü. Aynı zamanda Giresun'un için iptal edildiğini sorguladığımızda o da bir kabul gördü. Ayrıca yüksek riskli heyelan bölgesinde olması çok büyük bir kabul gördü. Ve bizler her şeyden önce çalışma arkadaşlarım Ramazan abi, Yaşar Temel, Osmankaraca, Fedai Bayram çok güzel bir duruş sergileyerekten, sakin kalaraktan sonuna kadar durumumuzu izahat ettik. Ha bu bir evet kısmi bir başarıdır ama biz bunun devamlılığını mutlaka sağlayacağız ve biz bu bölgede kesinlikle madenin çıkartılmasına, altın madeni gibi, siyanür gibi, sülfürik asit gibi kimyasalların kullanılmasına asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Ben evet duygularımı arındıraraktan konuştum ama içimizde duygu patlaması yaşayan çok arkadaşımız var. Özellikle muhtarımız Ramazan abi çok ağladı. Sevinç gözyaşları döktü. Ona bırakayım.
Biz çalışmalarımızı sonuna kadar takip edeceğiz ve biz bu bölgede asla ve asla altın madeninin çıkartılmasına müsaade etmeyeceğiz. Çünkü bizim bölgemiz buna kesinlikle müsait değil.
Akoluk Mahallesi Muhtarı Ramazan Kibritçi. Şu anda e, ne konuşacağımı, ne söyleyeceğimi inanır mısınız bilmiyorum. Sevinçten bir de e, cenazem oldu. Yenge, yengem, birinci yengem vefat etti. Allah e, mekanını cennet eylesin, mekanı e, gani gani rahmet eyle olsun. Şu anda e, dün Ulubey Meydanı'nda yaptığımız mitingden sonra yap, yaptığımız mitingi şu anda on numara görüyorum. E, katılım da çok iyi olduğunu düşünüyorum. E, bu mitingden sonra da e, dün akşam saat on gibi Ankara'ya gittik. Sabah saat yedi buçukta An- Ankara'ya indiğimizde e, sağ olsun genel sekreterimiz, e, yardımcıları Yaşar Temel e, Başkanım, Osmankaraca Muhtarım, e, Küpkaya e, sahibi Fedai kardeşimle beraber e, başından sonuna kadar mücadelemizi yaptık. Maden Genel Müdürlüğü'ne e, on üç katlı binaya üç defa inip çıktık. Burada e, gerekli amirleriyle görüştük. E, Genel Müdür yardımcısıyla e, birim neyse onları çok uzatmaya gerek yok. O, aldığımız e, oradan aldığımız sonuçlarla e, çok bir şey bize ifade edemediler ama Sayın e, Genel Sekreterim bazı konulara değindi. Bizim anlatmamıza gerek, her şeyi anlatmamızı biz o anlattı. Anlattığı için de ona teşekkür ediyorum. Bazı şeyleri iletti. Ona söylemeye gerek yok. O söyledikten sonra e, biz de e, burada bilmem yüz elli tane e, çay, yüz elli, bin beş yüz tane çay, bin beş yüz tane su getirirsiniz deyip kapıdan çıktığımızda ki artık geride ne oldu? Toplantı yapacağız dediler. Çorum'a doğru gelirken e, telefon geldi. Burada ben de yanındaydım. Genel sekreterim yanındaydım. Genel sekreterim anlatınca yani şok oldum. Arabayı durdurduk. Kendimi ifade etmem mümkün değil. Yani kendime sahip olamadım. Duygularımı ne kadar söylesem az gelir. Yani burada benim köyüm gidecek. İnsanlar e, zehirlenip ölecek. Dünyalar, kuşlar ölüp gidecek. Bunu yaptığımız için çok mutluyum. Çok da konuşmak istemiyorum. E, hepinize saygılarımı sunuyorum.
Ankara yolculuğumuzu sonlandırıp yine buradan hareket etmiş olduğumuz Ulubeyler Derneğimize tekrar geldik. Tabii giderken çok tereddütlerimiz vardı. Geri dönüşümüzde sevinçli haberi halkımızla paylaşmak için arkadaşlarımızla birlikte burada bir basın açıklaması ihtiyacı duyduk. Söylenecek sözü aslında dün e, Ulubey'de Demokrasi Meydanı'nda Ulubeyliler vermişlerdi. Ulubey Demokrasi Meydanı'nda yaşamış olduğumuz bütün gerçek, gerçekleri, e, oradaki toplamış olduğumuz bin tane itiraz dilekçesi artı milyonlarca, binlerce e, e, istemiyorum şeklindeki dilekçelerimizin tamamını bugün bakanlıkta, biraz önce de zaten genel sekreterimizin de açıkladığı gibi bakanlıkta bugün e, çeşitli toplantılarla çok değişik daire e, başkanlarımızla birlikte istişare ettik. E, durumu anlattık. Ulubey'in ne istediğini söyledik. E, sonuçta e, bizlere e, bununla ilgili e, bir toplantı düzenleyeceklerini ve e, ihale tarihine kadar e, bir an önce bu vermiş olduğumuz dilekçenin e, netleşeceğini söylediler ve durum ortaya çıktı. Biz yolda e, geri dönüş esnası, esnamızda bize gelen bir telefonla, evet toplantı halindeyiz ama şu an e, dosyaların tamamının net bir şekilde incelenemediğini ama e, ihale sürecinden kapsamından çıkartmış oldukları müjdeli haberi bize söylediler. Evet, şimdi bu top, e, tamamı da iptal olabilir. Çok güzel bir e, sunum yaptı çünkü Sayın Genel Sekreterimiz orada. Hep beraber e, açıklayıcı bilgilerle e, orayı biz ikna ettiğimizi düşünüyoruz. Ulubey'in kendini ifade ettiğini düşünüyoruz. E, bizlere destek çıkan e, çok kıymetli Ulubeyli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, yol yorgunuyuz. E, gecenin bu saatinde de Ulubeyli hemşehrilerimizi ve Ordulu tüm vatandaşlarımızı bu konuda bilgilendirmek istedik. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, dünkü e, mitingden bahsetmek istiyorum. Dün itibariyle Ulubey'de yapılan e, e, vatandaşlarımızın vermiş olduğu o destek peşinden e, biten mitingden sonra Ankara yolculuğumuz başladı. Orada zaten e, kürsüde söylemiştik. Mitingden sonra Ankara'ya gideceğimizi belirtmiştik. Çok şükür ki hayırlısıyla bir miting ve istediğimiz coşkuyla üç bin kişiyle yapmış olduğumuz bir miting ve akabinde Ankara yolculuğumuz başladı. Ve dün gece e, sabah itibariyle Ankara'ya vardık. Elimizdeki dosyaları e, Maden ve e, Petrol e, İşleri Genel Müdürlüğü bölümüne götürdük. Orada e, hep beraber e, bu dosyanın ne güzel hazırlandığını, güzel bir şekilde hazırlandığını e, oradaki e, yetkililere izah ettik. Onlar da e, sağ olsunlar bizim bu e, dosyamızı inceleyip gerçekten de e, Ulubey'e bu işin ne kadar ciddi zararlar getireceğini gördüler ki biz e, döndükten sonra e, iki saat sonra peşimizden e, bizleri arayarak e, müjdeli haberi verdiler. Ve müjdeli haberi duyduktan sonra arabamızı sağ tarafa çektik ve o andaki sevinç çığlıklarını, ağlama seslerini e, inanın e, Görmenizi isterdim. Şu anda bile e, konuşmakta zorlanıyorum. Gerçekten bizim için çok güzel bir e, atmosferdi. Çok heyecanlandık. E, bu sefer üzüntüden değil, sevinçten ağlamaya başladık. Ben öncelikle e, burada çok arkadaşlarımızın emeği geçti. E, ben o arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Keza e, Ulubey ayağında e, Ulubey muhtarlarımıza, sivil toplum örgütlerine e, ve o salon e, meydanı dolduran üç bin kişiye ve o meydana gelmek isteyip de gelemeyen çok Ulubeyli kardeşlerimiz vardı. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah e, şu anda ertelendi ve biz e, bunun e, tamamen iptali için inşallah pazartesi tekrar Ankara'ya döneceğiz. İnşallah e, siz e, Ulubeylilerin ve Altınordu'daki yaşayan bütün herkesin desteğini alarak iptali için e, uğraşacağız. İnşallah tabii ki e, bundan sonra siyasi büyüklerimiz de e, bu konuda bizlere yardımcı olacaklardır. Ben o kanaatteyim. E, İnşallah bunun tamamını iptal ederiz. Ondan sonra e, ordumuz için e, hayırlı olacağı kanaatindeyim. E, bu saatte e, fazla konuşmak istemiyorum. Biraz da yorgunuz haliyle iki günden beri hiç istirahat etmeden e, şu anda bu röportajı veriyoruz. Ben e, teşekkür ediyorum. Bu güzel haber inşallah herkes için hayırlı olacaktır.